Değerli izleyenlerimiz, geçmişten gelen güzelliğin günümüze kadar yansıtan Bayburt'tan sizlerle beraberiz. Özellikle de buranın en kıymetli, en lezzetli altını diye sayılan balının aynı zamanda da en sağlıklı, en kaliteli hallerini sizlere sunan bir işletmecimizle tanıştıracağım sizleri. Naci Ahıskalıoğlu Beyefendi ile beraberiz.
Bayburt organik balını üreticiden alıyoruz ve Türkiye'nin her tarafına, yurt dışına gönderiyoruz. Ballarımız organiktir. E, sertifikalı, organik sertifikası olan üreticilerimizden alıyoruz. Bunları depolarımızda şişeleyip ihracat ve ithalatını yapıyoruz efendim. E, genelde müşterilerimiz İstanbul, Ankara, İzmir büyük şehirlerde yoğunlukta. E, Bayburt balı gerçekten de dünyanın en kaliteli ballarından biridir. Müşterilerimiz gönül rahatlığıyla yiyor. E, gayet de memnunlar. Biz de gayet memnunuz üretimimizden, balımızdan, Bayburt balından. Evet, zaten balımızın kalitesi ortada. E, bir yiyen bir daha vazgeçemiyor Baykovan'dan. Teşekkür ediyoruz.